Ayı.
Çocuklar, şimdi hangi hayvanın yanına geldik?
Ayı.
Söyle.
Ayı. Ayı.
Evet, ayının yanına geldik. Merhaba ayıcık.
Ayak değil, ayak. Bu benim az önce şöyle ayak değil.
Ayı, ayı. Bu bir beyaz ayı. Bak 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 bize bakıyor, bize bakıyor.
Ayak arkadaşlar tersi ve orada yatıyor.
Değil, ayak. Ayak değil. Ayak değil.
Yatıyor ki burada
Şöyle.
Bak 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 Zeynep de bir şeyler anlatıyor.
eşyası var. Ayak değil, ayak.
Bak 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 kalkıyor.
Evet, kalktı ve gitti.
Vay be. Aa gidiyor, bakar mısınız kocaman çocuklar.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet, kocaman ve
Kocaman ve yemeğini yedi. Kalktı gitti. Çok korkutucu değil mi?
evet.
Hadi biz buradan gidelim hemen.
Anneciğim bak orada yuvarlak şeyler var.
Başka şey. Orada, orada da evet kendi oyuncakları var.
Evet. Böyle çıkıyor gidiyor, çıkıyor gidiyor, çıkıyor gidiyor.
Evet aynen dediğin gibi yapıyor Yusuf Ali.
Ama o ne anne, onun oyuncağı.
İyi, ayıcık iyice bizden uzaklaştı. Hadi gidelim başka hayvanları görelim, olur mu?
Nereye gitti o?
Gidiyor bak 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 gidiyor. <laughs> Zeynep, Zeynep.
Nereye gitti?